Ne diyor Bay Bay Kemal? Selo var ya Selo. Eğer diyor Selo'yu diyor kurtarmak istiyorsanız oyu bana verin diyor. Aferin sana. Ve şimdi ben de diyorum ki bu Selo kim? Diyarbakır'da benim 51 Kürt kardeşimin ölümüne neden olan Selo değil mi? Ve cezaevine niye girdi? İşte bu 51 kardeşimizin, Kürt kardeşimizin ölümüne neden olduğu için. Şimdi bunlar bol bol gidip onu ziyaret ediyorlar. Bay Bay Kemal de diyor ki onu ben dışarı çıkaracağım diyor. Eğer Erdoğan iş başında kaldığı